Durdum, yandım, kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş.
Drink from my cup.
Hah, geldiler işte.
Talimat geldi. Sizi içeri alamıyorum gençler.
Ne?
Okulla ilişkiniz kesilmiş.
Ne diyorsun oğlum?
Tamam.
Nesini anlamadın? Odun kafa. Ha? Kovuldunuz oğlum işte.
Ve onun neyin ne amaçla yaptığını gayet...
Aşkını bırak ya.
Böyle bir üzgünüm yatıma düştü. Nazen de sevdiğim yadıma düştü.
Koca Resul Özkaya'nın ayağa takıldı, öldü ha.
Çok mu geç anladın, yaprak dalına küsmemeli. Aklı kaçırdım kapına bak, onu içeri al, onu koru. Aklı da kaybettim seninle ben, Allah'ım ne olur aklımı koru.
Sen ne yapıyorsun be? Kız zaten yere düşmüş. Ne kafasına top atıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bilerek attığını gördüm.
Yanlışlıkla oldu diyor. Niye yalan söylesin Süsen?
Hadi Dora ya. Bilerek attı gördüm diyor. Sana niye yalan söylesin? Yeter be!
İnanılmaz dedi çakal bize sisken Avrupa'da. Nafile latte, sonra sonra seni madde. Ah, yine masing, sıkıldım her yere para ver.
Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık?
Gayet de kendinden emin duruyor. Gözlerini de kaçırmadı.
Hemen gülümse.
Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım.
Hem bugün o kız benim kafama bilerek top attı.
Ha ondan diyorsun yani. Ben de beni kıskandığını falan sanmıştım.
O kızın nesini kıskanayım ya ben?
Tamam inandım.
Hem birisi birisini kıskanacaksa o beni kıskanmalı bence.
Çaktı 90'a muti parti yapsana. Çaktı 90'a muti parti yap.
Kahve içer misin?
Olur. Doruk Atakul'un elinden kahvede içmedik demeyiz. Hem kahvenin 40 yıl hatırı var derler.
40 yıl arkadaşız yani desene.
Geride dur, vermiyorsun ki sen bana huzur.
Ne aşklar gördü bu saat.
Bir dakika ya. Siz yanlış geldiniz galiba hanımefendi. Galiba birinci seçileceğiniz güzellik yarışmasına gidiyordunuz.
Dur.
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine.
Ay yok, bu olmadı ya. Kolum kalın çıkmış.
Kolun kalın çıkmadı Süsi. Kolun kalın.
Bu kadar fazla artık ağrı var her yanımda.
Acil yardım edin.
Geçmişi geçmişte bırakıp ileriye doğru çabalayalım. Tutunacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı.
Al. Parayı veriyorum, al.
O kadar incesin ki. Çok sağ ol.
Rica ederim abiciğim.
Abinin şimdi...
Dropping all my money, drop some money, all this so yummy.
Can do this every morning, every evening. Have you screaming straight back to sunrise.
Fotoğrafın önünü arkasını tamamlamayın hiç. Bütün olay bu. Bu kadar. Tamam mı?
Aybike de mi orada?
Time I go, higher powers taking hold on me.
Baby, I like you so.
Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar. O bu
Filenin kraliçesisin sen be Aybike. Göster kendini, göster. Bravo. Devam. Aynı böyle.
Ay.
Çok güzel olmuşsun be tatlım.
Sinir oluyorum ben şöyle ensemde bitmene.
İşte beklediğim cevap da buydu.